Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors oynayacağız. Hemen o zaman girelim. Ee, bu kanaldaki ilk Doors videom olacak. O yüzden biraz heyecanlıyım kanala ilk tane. İlk defa bir Doors videosu ekleyeceğim. Maymuncuk alacağım. Rooms'a gitmek istiyorum arkadaşlar. Rooms şey yani biraz hiç gitmedim. O başarımı almak istiyorum. Aa, ilk bir oyunu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Hiç bitiremedim oyunu. Maksimum bir elli, maksimum yetmişe geldim arkadaşlar. seksene mi ne gelmiştim ya da hatırlamıyorum ama yani ilerlemiştim. Bitiremedim de oyunu. Videoda bitirmek istiyorum. Şimdi şurada, şurada kapı yok, tamam. Altıncı kapıya kadar geldik. Ice var. Ice var. Tamam. Bak yine Ice var arkamda. Ee, hemen paraları toplaya toplaya gideriz ama ya karşıma para çıkmadı. Allah Allah, niye çıkmıyor ya? Hop şurada. Allah'ım inşallah açılıyordur o. Açıldı. İyi ya. Oğlum çok az yerde lan. Normalde bir yüz vermesi lazım arkadaşlar oradan. Allah Allah, bilmiyorum çok. Sesini açacağım oyun. Geliyor ya sanki. Pişt. Lan. Yok aga, fake'miş. Ben gerçek şey zannettim. Ben şimdi gelecek. Hop. Oyun sesini çok açmadım. Ay, açacağım dedim de benim sesim gelmez ki arkadaşlar. O yüzden biraz kıstım. Mecburen arkadaşlar biraz zar zor yapacağız. Oraya otomatik olmuş. Şunu alalım. Şunu da şuraya koyacağız.
Ne zaman oynasak arkadaşlar yağmur yağıyor. O yüzden şey biraz. Kapı açık, hemen gidelim. Uy bak. Verdi bir tane yüz. yüz lira veriyor arkadaşlar burada. Lira dedim. Coin işte. Coin. Neyse on yedinci kapıya kadar geldik. Hızlı hızlı gidelim. on yedi idi. on sekize gireceğiz. Heh, tamam. Şu çekmeceleri açacağım arkadaşlar. Çünkü hem şey gelir. Para falan kasacağım arkadaşlar. Haç alacağım. Haç varsa beş yüz lira haç. O aşağı mıydı? Neydi ismi lan? Bu ismini unuttum. Ona şey yaparız. Çakmak. Klasik artık çıkar hep. Tamam, anahtarı aldık, hemen gidelim. Aş Maşa mı? Neydi ismi lan onun? Unuttum ha. Tamam. Bazen oyunun sesini açacağım arkadaşlar çünkü neden olmasın? Maymuncuğu burada denemem. Maymuncuğu çok zor. Karanlık odalarda deneyeceğim. El feneri lazım bana. Anahtarı bulduk bu arada. Dur. Şu odaya gitmem lazım. Belki bu odada şey çıkar. Hah, tamam bak çıktı. İyi. Oğlum para iyi kasıyoruz lan. Çok iyi kasmıyoruz mu arkadaşlar? dört yüz oldu bile. Kaçıncı odadayız? Daha yirmi birinci odadayız arkadaşlar. İyi bence. Ge- şey gelecek. Lan oğlum. Evet arkadaşlar geldim. yirmi üç. yirmi dört. Ha, şöyle. Aç buraları. Çakmak. Lockpick üç oldu. Çok iyi. Çok işimize yarar arkadaşlar bu lockpickler. O yüzden diyorum. Alıyorum. Biri mi geliyor?
Işıklar yandı söndü. Dolaba gireceğiz. Yok lan git, dolap değilmiş. Oy oy. Şimdi bul bakalım anahtarı. Oğlum parayı niye almadın lan? Aldı sandım ben de. Ya burada lockpick kullanacağım arkadaşlar. Hiç uğraşamayacağım. Ya da bütün odalardan biraz beş yüz yapar para kasarız. Pa- Oğlum ben, benim ben mi yanlış duyuyorum yoksa biri mi geliyor? Örümcek, ay nerede o pışt? Dedi yok. Fake pışt. Anahtarı burada bulsam anahtarı. Aga dört yüz altmış beş para. Burada olabilir anahtar. Anahtar yoksa şurada da bir tane daha oda var. Orayı açmamışım. Anahtar burada, tamam. Anahtar burada. Tamam. Şurayı da açacağım. Tamam, beş yüz paramızı biriktirdik. Tek kalan hedefimiz o dükkana kadar gitmek. Nerede? Neredesin? Demedi. Abi çok sıkıntı. Stres oldum. Allah Allah kahretsin. Hayır. Bilmiyorum yol mu bilmem ben ya. Unuttum buraları. Şuradan git. Kalk ayağa. Nereden? Buradan. Değilmiş. Tam düz gidiyormuş. Tamam. Nereden? Buradan mı? Evet, dümdüz. Eller tamam. Eğil. Allah canım gitti. Allah kahretsin. Oh be. Sonunda. Ay en stres olduğum ikinci yer bura. Diğeri şu figür müydü neydi? Figür değil de çok. En stres olduğum yer bura diye artık ya. Çok gıcık oluyorum bazen buraya.
Hiç geçemiyorum yerlerini. Hızlı hızlı gidiyorsun ya, şeyi fark edemiyorsun. Hangi kapıdan gideceğini. Sağ olsun orta kapılar geldi hep bana. Yoksa ölmüştüm. Bir de tek kişiyim ya, bir tek beni takip edecek. Aha da geldik figüre. Buraları falan hep keseceğim arkadaşlar, figürün olduğu yerleri. Çünkü çok uzun sürecek o kitabı bulmak. Üç kitabı. Chat'e yazacağım. Kağıda yazmayacağım. Buralara falan girilmiyor değil mi? Ee, şimdi kırk dokuzuncu kapıya geldik. elliye geldik yani. Ne oluyor oğlum? Bug oluyor. Hiçbir şey de yok mu lan? Figür, figür içeride yardı dağıtıyor. Bismillah. Geldi bizim eşkal. Neymiş bu? Bir tane aç. Tamam. Şurada da vardı bir tane. Şurada da var. O çok iyi. Burada tamam. Git sen bir. Şunu al. Şunu da al hemen. Açın hemen. Aç. Daire tamam, bulduk. Şu arkaya gideyim bir. Şurada bakayım. Şimdi daire bulmuşuz. O sembolden bulmuşuz. Üçgeni bulmuşuz. Aa, bir tane daha bulmamız lazım. Allah'ım inşallah odur be bu. Tamam, şimdi hemen şuraya gidelim. Hassas noktamız bura. Şimdi bu sembol dört. Yazalım hemen. Yazıyoruz. dört yuvarlak üç. Yazacağız bunu hemen. Baka baka yazacağız arkadaşlar. dört üç yedi dört üç yedi iki yedi. Ama kaf hayır yapma. Geldi. Tamam açtım. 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 Gidebilirim. Allah'ım ya Rabbim be. İlk defa bu kadar hızlı geçtim arkadaşlar burayı. Hadi. Tamam, diğer yere gidelim hemen. Şuradan bir para mara yok değil mi burada da? Tamam, dükkana geldik. Kaç. Haç ver baba bana. Al açı. Aldım maç. Kalan paramla da şundan alacağım. Şu başarımı dolduracağım. İnşallah yeter param.
Şu başarımı almak istiyorum. Yeter yeter. Yok, param yetmiyor. Dur, burada seni uyandırmam mı lazım? Burada bir tane daha başarım var sanki. Sen nesin lan? Böcük. Tamam, haç aldık arkadaşlar elimize. Haç güvende hissettiriyor çünkü. Haç aldığıma sevindim. Oyunu bitirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Geldim buraya kadar. İnşallah gerisinde bir elli kapı daha giderim. Çok bilmiyorum da arkadaşlar doğrusu. Lan lockpick'lik yer yokmuş. Batarya al, tamam, çok iyi. Çok iyi gidiyoruz. Bu ne lan? Allah'ım ya. Korkmaya başlıyorum. Uzun zamandır gelmiyordum buralara. Haydi. Bu dolabın arkasında bir yer var. Burada herhalde school case mi ne varmış? Şu altmışıncı kapıdan sonra bir tane yer var. Orayı açmamız lazım. Da ben niye önümü hala göremiyorum ya? Lan Allah kahretsin be. Lan görmedim ya, duymadım. Haçı alaydım keşke elime. Hadi lan, haçı alaydım keşke. Hadi. Neyse arkadaşlar. O zaman böyle olsun bu videomuzda. altmış ikinci kapıya kadar geldim. Ruş'a öldüm ya salak gibi. O kadar yaratı ölmedim, Ruş'a öldüm. Ama görmedim arkadaşlar. Siz fark ettiniz mi? Fark edenler yoruma yazsın. O zaman arkadaşlar videomuzun burada ne yazık ki sonuna geliyoruz. Nasip de var ki şurada bir yüz yazsın. Ama yazamadı. O zaman görüşmek üzere. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olup ve like atmayı unutmayın. Zil de açın. Görüşmek üzere. Bay bay.